Hadi gel. Yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben G1. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Eğimsiz TDM oynayacağız ama ondan önce şöyle kısa bir bilgilendirme geçeyim. Kasalar 999 plus yazıyor. Yani 1000 kasayı devirdik. Kasa açılımı 17 Ocak günü saat 17'de. Eğer bir aksilik olmazsa 17 Ocak Cuma günü saat 17'de kasa açılımı videosu yayında olacak. 1000 kasayı geçtik. Güzel biriktirdik kasa. 71 tane Warpaint var mesela. 47 tane Taurus var. Ethereal Fantasy, şu iki kasayı çok seviyorum özellikle. Luxury kasasından da 20 tane var. Hatta belki duruma göre Luxury kasasından daha fazla da alabiliriz ama bakacağız ona. Bu arada geçen yorumlarda şey gördüm. Abi bana bir bıçak atar mısın falan filan. Kendi bıçaklarımı bile satmaya başladım ki kasa alabileyim yani. Durumun vahametini buradan anlayabilirsiniz. Ki zararına da satmışım yani. 9500'e satmışım, 9900'e. Daha da artar mı bakalım. Yani alıcısı var, evet artar maalesef. Marketle ilgili detaylı bir video atacaktım ama eğim geliştirme videosu istedi arkadaşlar. Gerçi onun da anketini açabiliriz. Marketle ilgili detaylı bir video mu istiyorsunuz yoksa eğim geliştirme taktikleri videosu mu istiyorsunuz? Onun anketini toplulukta açarım, ona bakabilirsiniz. Bu videoyu da çekme sebebim zaten bildiğiniz gibi anket açtım. Dedim ki şu mu olsun bu mu olsun. Siz de dediniz ki eğimi kapat. Eğim kapalıyken TDM oyna. Maalesef ki böyle bir şey dediniz. Şu bıçağı kullanmamızı çok istiyorlar. Bu bıçağı kullanalım. Evet abi, gidelim şu TDM'e bakalım neler yapacağız. Kargo çok iyidir abi. Kargo en sevdiğim TDM map'i diyebilirim. Adamlar içimde doğmasa daha iyi olabilir ama. Bu arada 2 gündür oyunu oynamıyorum. Şunu nasıl yani bugün zaten ilk defa girdiğimi kill'den anlayabilirsiniz. 2 gündür oyunu hiç oynamadım. Sadece işte kasa alıyoruz falan. Kasa açılımı için sadece çabalıyoruz arkadaşlar. Bıçaklarımızı satıyoruz. Oradan gelen krediyi kasa alıyoruz falan derken ekran bomboş abi. Niye böyle? <laughs> Kendim şu an çok savunmasız hissettim. Yok artık. İyi headshot'tı bence. Fena değildi. Biraz alışalım. Eyvah. Abi eğimsiz iyiyiz bence. Yani kafaya odaklanıyorum. Biraz sıkıntı oluyor merminin başta nereye gideceğini görmek ama şöyle ilk mermi gittikten sonra diyorum aha orada herhalde. Ona göre şey yapıyorum, bakıyorum. Lan ayıp denen bir şey var şurada. Hadi havada vur. Arkadaşlar adam evet havada vurabiliyormuş. Sözünleri çıktı yani, yapacak bir şey yok. Çatı atıyoruz ama yani. Şöyle bir şey denesem ne olur? Oğlum adamın kafasını sıyırıyorum. Yine de tek mermide headshot attım. Yani bence sayılır. Şu an eğim yok ama acaba AWP kullansak hileye girer mi ya? Uf.
Eyvah. Arkadaşlar eğimsiz TDM dedik yani. Skopsuz AP demedik. Hop. Yani eğimsiz TDM ise eğimsiz TDM gördüğünüz gibi. Bir kural ihlali görüyor musunuz? Ben görmüyorum. <laughs> Neyse tamam. Şımarmayalım. Eğimsiz TDM dediysek AR silahlarla oynayacağız abi bunu. Abi mermi yattığım yerlere bir baksana ya. Nereye gideceğini bilmediğim için saçma sapan yerlere sıkıyorum ya. Uf! Elemanın biri de bana no scope atıyor ya. Ulan <laughs> görmüyorum, merminin nereye gittiğini de görmüyorum. Hop. Öyle artık. Hiçbir şey anlamıyorum şu an yani. Kaç tane vuruyorum adama. Neresine vurduğumu da anlamıyorum. Tamam hadi ciddi oynamaya başlayalım o zaman. Uf. Yakın mesafede sıkıntı yok yine biraz. Abi bir de benim peşime düşüyorlar. Şuna bak ya. Ulan crosshair yok zaten. Bari burada... Oğlum bir de saçma sapan yerlere pusuyor rakip ya. Geliyorum lan. Öyle artık. Mermi gidip gitmediğini de anlamıyorum ki. Nereye sıktığımı anlamadığım için yani kutunun arkasındayken adam daha hiçbir şey anlaşılmıyor. Hadi gel. Uf! Bu arada bayağı bence yokluğunu hissetmiyoruz arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum da. 2 gündür zaten oyunu oynamamışım. Bizim takımın maşallahı var bu arada. O da ayrı. Yani bizim takımın tamamının mı crosshair'i yok ben anlamadım. Bakalım şöyle. Crosshair'im yok, 30 vurmuşum. Göktuğ 10'a 18 gidiyor sağ olsun. Galiba o da crosshair yok challenge falan yapıyor. Vallahi şansa bala bir şekilde headshot'ımızı atıyoruz. Ulan AWP ile bir de hardlıyorsun. Ayıp denen bir şey var. Crosshair'im yok oğlum. Uzak mesafede işler daha da sıkıntı. Yakın mesafede bak yine iyi. Uzak mesafede nereye gideceğini bilmediğin için derken çok da nereye gideceğini bilmiyor gibi değiliz gördüğünüz gibi. Ya soldaki adama nasıl dönemedim ya. İşte 2 gündür oynamayınca oyunu. Peekle hadi. Hadi. Abi çocuk hala orada ya. İnanılmaz. Evladım çık artık oradan. Utanmadan bu da AWP ile gelmiş hala. Gel buraya gel.
Abi mermi sağına gidiyormuş adamın. Merminin nereye gittiğini de fark edemedim ki. Merminin nereye gittiğini görmüyorum. Bağıracağım şimdi mermi nerede görmüyorum diye. Merhaba. Ya bıçak yiyin bari beyler yani. Headshot değil miydi lan bu? Şansa bala headshot falan atalım bari de. Yok artık ya. Ben bu çocuğu niye görmedim? Gel gel gitme. Hop. Abi crosshair'siz şunları yaptığımı bilse rakip acaba ne düşünür ya? Crosshair'siz Deagle. Uf. Oo. <laughs> Reis sakin ol. Pompalının sesi bass boosted geldi tünelde olduğumuz için. Eyvah eyvah. Hop. Ben alıştım bu arada arkadaşlar. Bana deyin ki bir maç daha at. Ben atarım. Bir maç daha. Ama gerek yok. Bizim takım zaten herkeste crosshair yokmuş gibi oynuyorlar. Sağ olsunlar. Anasını satayım biz bir challenge yapıyoruz. Bizim takım da challenge yapıyor herhalde. Allah. Ne oldu? Hop. Hop. İnternetim gitti ama olsun. Burada internet işte. Niye gitti internetim? Ayakta daha da kötü oluyor ya. Uf abi sanki crosshair'i kapatmamışım gibi ya. Bak hala orada adamlar doğuyor ya. Uzakta uzakta doğuyorsunuz. Hop. Yok mu başka? Burada vardı lan. Hadi son kill. Onu da benden çaldılar. Yazıklar olsun. Abi Crosshair'siz 57 kill almışız. 2 gündür oyunu oynamıyorum. Biraz oynasaydım keşke de Crosshair'siz 70 kill aldım falan diye yapardık videoyu. Crosshair'siz 80 vurdum falan. Bizim takımın maşallahı vardı yani. Göktuğ Yılmaz özellikle. O özellikle polis o. Yani Demir 2-0-40 kral farkını ortaya koymuş. Yani bizim takımın tamamı Crosshair'sizdi diyebiliriz arkadaşlar. Vallahi benim hoşuma gitti. Bu formatı bir video serisi haline dönüştürebiliriz. Sizden Crosshair aldığım TDM'ler işte eğimsiz TDM'ler bu tarz bir seri haline getirebiliriz. Ranked videosu falan isteyenler var arkadaşlar. Ekibim oyunu bıraktı tamamen. Ben tek başımayım. Tek başıma rank oynamayı zaten sevmiyorum. Bir de cihaz yetersiz. Hani cihaz yeterli olsa, iPad Pro falan olsa elimde yine ben ranked videosu çekerim illaki. Ama bu cihazda ranka giriyorsun. Ekran kaydı açıyorsun. Ekran kaydını zaten 5. 10. dakikasında falan kasmaya başlıyor telefon. Ekipli ranked'lar için söylüyorum bunu. Tek başıma ranked çektiğimde de yani tek başına ranked girmek bildiğiniz gibi ızdırap oluyor. Takım rush bilmiyor, bir şey bilmiyor. T'desin. Sen tek başına rush atmaya çalışıyorsun falan. Saçma sapan olaylar. O sebeple ranked videosu gelmiyor yani.
Dediğim gibi bu tarz TDM videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin hangisini daha çok sevdiniz, hangisini daha çok beğendiniz. Veya yeni video fikirleriniz varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. 17 Ocak gününde dediğim gibi şu kasa açılımını yapacağız ama bu kasa açılımını yaptıktan sonra muhtemelen bir süre ara verebiliriz. Ona da haberiniz olsun. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.